Edip Akbayram, halkın sesi, müziğin özü. Anadolu rock müziğinin dev ismi, ezgileriyle halkın sesi olmuş, müziğiyle kuşaklara ilham vermiş büyük sanatçı Edip Akbayram'ı saygıyla anıyoruz. bin dokuz yüz elli yılında Gaziantep'te dünyaya gelen Edip Akbayram, müzikle küçük yaşlarda tanıştı. Henüz lise yıllarında kurduğu orkestrayla sahne almaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kükredi Çimenler adlı şarkısıyla Altın Mikrofon yarışmasını kazandı ve müzik kariyerine güçlü bir başlangıç yaptı. Şarkılarında halkın dertlerini, sevinçlerini ve umutlarını anlattı. Anadolu'nun köklü müzikal mirasını çağdaş tınılarla buluşturdu. Garip, Hasretinle Yandı Gönlüm ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz gibi eserleri dillerden düşmedi. Müziğinde Türk halk müziği ve Batı müziğini ustalıkla harmanladı. O sadece bir sanatçı değil, toplumsal olaylara duyarlı, halkın yanında duran bir aydın oldu. Şarkılarıyla barışı, kardeşliği ve sevgiyi anlattı. seksenli yıllarda zor zamanlar geçirse de müziğinden ve duruşundan asla ödün vermedi. Yasaklara rağmen halkın sevgisini kazanmaya devam etti. Sanatı sadece eğlence olarak görmedi, bir mücadele aracı olarak kullandı. Şarkılarıyla işçilerin, emekçilerin, ezilenlerin sesi oldu. Müziği her dönemde toplumun vicdanı olarak yankılandı. Edip Akbayram, müziğiyle milyonların kalbinde taht kurdu. Yalnızca bir sanatçı değil, bir kültür taşıyıcısıydı. Sanatıyla bizlere yol gösterdi, anılarıyla hep yaşayacak. Albümleri, sahnedeki duruşu ve hayatı boyunca verdiği mesajlar onu unutulmaz kıldı. Unutulmaz sanatçımız Edip Akbayram'ı saygıyla anıyoruz. Müziğin hiç susmasın büyük usta.